Bir vefat haberiyle devam ediyoruz. Elazığ esnaflarından iş adamı Hayrettin Karakaya'nın amcası Hacı Mevlüt Karakaya vefat etti. Merhum Karakaya için İzzet Paşa Camii'nde cenaze namazı kılınarak toprağa verildi.
Elazığlı iş adamı Hayrettin Karakaya'nın amcası Elazığ esnaflarından Hacı Mevlüt Karakaya vefat etti. Merhum Hacı Mevlüt Karakaya için İzzet Paşa Camii'nde cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöz'e, aile yakınları ve vatandaşlar katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve li ruhi el Fatiha ma salavat.
Merhum Hacı Mevlüt Karakaya kılınan cenaze namazının ardından asri mezarlıkta toprağa verildi. Aile taziyeleri Doğukent Mahallesi Hacı Emin Camii Taziye Evi'nde kabul edecek. Televizyonumuz olarak merhum Hacı Mevlüt Karakaya'ya Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz.